Blast ikinci altın dağıtımını gerçekleştirdi ve airdrop'a yaklaşık bir aylık bir süre kaldı dostlar. Eğer ilk videomu izlemediyseniz ilk videomda uzun uzun anlatmıştım yaptığım işlemleri. Bu videoda daha kısa, daha sade yeni yaptığım işlemlerden bahsedeceğim sizlere. Aynı zamanda bazı projeleri eledim ve daha riskli işlemlere yöneldim. Çünkü risk eşiğimi arttırarak daha fazla altın kazanabileceğimi fark ettim. Bu yüzden bu videoda daha riskli işlemlerden bahsedeceğim sizlere. Gelin hep birlikte bu işlemleri yapalım hadi. Öncelikle yeni altın dağıtımında projelere bakalım. Hangi projeler ne kadar altın kazanmış onları bir inceleyelim. İlk sırada Truster Finance yer alıyor. Yaklaşık bir milyar yüz bin adet altın kazanmış. Bunlar bu dağıtımda en başta yer alan projeler oldu. Diğer projelere baktığımızda bazıları altın miktarı oldukça azalmış. Burada gördüğünüz gibi çoğu proje burada iki bin ya da beş yüz adet altın almışlar. İlk videoda oynadığım ve kullandığım uygulama Sekai mesela burada iki bin sadece bir altın almış, oldukça az bir miktarda. Aynı zamanda daha çok altın almış ama balinaların ve daha çok kişinin olduğu yerleri de eledim. Mesela Truster Finance'de istediğim kadar altın alamadığım için burayı da artık eskisi kadar sık kullanmıyorum. Daha az uygulama kullanarak daha fazla işlem yapıyorum. Böylelikle daha fazla altın kazanmaya odaklanmış bulunmaktayım. Şimdi gelin ilk projemize başlayalım dostlar. İlk uygulamamız ikinci sırada yer alan yedi yüz bin altına sahip olan DistrictOne arkadaşlar. DistrictOne ilk dağıtımında çoğu kişiyi memnun etmiş bir altın dağıtımı yaptı. En azından kullanıcıların geri dönüşleri bu şekildeydi. Şimdi uygulamaya girmek için öncelikle bir on beş ya da on yedi dolarlık bir fee ödemeniz gerekiyor. Bu fee'yi ödemediğiniz takdirde uygulamaya erişiminiz olmuyor. Bir invite koduna ihtiyacınız var. Daha sonrasında o fee'yi ödeyerek uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gerekenler arkadaşlar, bu sohbet odalarından birine girip bin adet gem stake etmeniz gerekiyor. Stake işlemini yaptıktan sonra her iki saatte bir bir rally gerçekleşiyor. Sağ üst köşede bir geri sayım var. Burada yirmi dokuz dakika sonra bir rally başlayacak. Rally başlayınca burada bir buton oluşacak ve bu butona bastığımızda rally'ye katılmış bulunuyoruz. on beş dakikalık bir süreç sonunda burada sohbet ekranında bir rally butonu çıkacak tekrardan. Claim butonu çıkacak daha doğrusu. Bu claim butonuna bastığımız takdirde buradan gem kazanacağız. Bu gemler daha sonrasında Blast altın ve puana dönüşecekler. O yüzden burada mümkün olduğunca rallylere katılmaya çalışıyoruz. Şimdi ilk girişte on yedi dolarlık fee ödedikten sonra size günde iki rally hakkı tanıyor sizlere. Burada gözüktüğü gibi benim iki rally hakkım da dolmuş. Ama bunun dışında eğer burada uygulamada stake ederseniz şurada gözüktüğü gibi üç aylık bir kitleme süreci var. Buradaki belirli Ethereum miktarını burada stake ettiğiniz takdirde arkadaşlar varlığınız üç ay kilitleniyor ama daha çok puan ve boostlardan faydalanmış olacaksınız. Bunu yaptığınız takdirde de bir gün içerisinde iki rally değil dört rally'ye katılarak daha fazla gem toplayabiliyorsunuz. Amaç burada gem toplayıp arkadaşlar bu gemlerle de altın ve puan kazanabilmek. Bu uygulamayı kullanmamın sebebi arkadaşlar sadece on beş dolarlık bir fee ödeyerek aktif bir şekilde kullanıyorum. Günde iki rally hakkımı kullanarak buradan Blast altın kazanmaya çalışıyorum. Bunun dışında benim birkaç multi hesabım daha var. Onlarda da aynı şekilde gündelik rally'leri yapmaya çalışıyorum.
Ama onun dışında henüz bir kitleme işlemi yapmadım. Çünkü daha öncesindeki ilk dağıtımdan altın almadım ve bu yüzden burayı kullanmakta biraz tereddüt ettim. En azından altın kitlemek için. Ama en azından on beş dolarlık benim için çok yüksek miktar olmadığından dolayı on beş dolar kitleyerek burada bu rallilere katılarak buradan puan kazanmaya çalışıyorum dostlar. Gelelim diğer uygulamamıza. Diğer uygulamamızda yine listenin ilk üç sırasında yer almış olan Fantasy arkadaşlar. Fantasy burada da aslında güzel bir mantığı var. Geçenlerde testnet'teydi ve şu an mainnet'e geçmek üzere. Normalde mainnet'e geçmiş olması gerekiyordu ama birazcık ertelenmeler oldu. Şimdi uygulamadan kısaca bahsedecek olursam. Öncelikle burada biz bir düello içerisindeyiz. Nasıl oluyor? Bizim bir destemiz var arkadaşlar. Bu desteler fenomenlerden oluşuyor. Yani biz elimizdeki fenomenlerle bir deste oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz destelerle birlikte düelloya giriyoruz. Düelloya girdiğimizde bu yaklaşık iki ya da üç günlük bir süreç oluyor. Bu iki üç günlük süreç içerisinde elimizdeki destedeki fenomenler ne kadar etkileşim alırsa o süreç boyunca biz de o kadar puan toplamış oluyoruz. Bu puanlar daha sonrasında bize Blast altın olarak geri yansıyacaklar. Yani elinizde eğer aktif Twitter kullanan bir fenomen varsa ve takipçisi yüksekse, aldığı etkileşimler iyiyse buradan güzel puan kazanmanız mümkün. Tabi bu fenomenler bir N F T mantığıyla çalışıyor. Nasıl oluyor? Bazılarının değeri daha yüksek oluyor, bazılarınınki daha düşük oluyor. Tabii ki belli başlı fenomenlerin fiyatları yüksek olacaktır. Buradan bu kart pack'leri satın aldığımızda bize ne kadar hangi fenomenler geleceğini görebileceğiz. Daha sonrasında istersek uygulamanın içerisinde takas mantığı var. Oradan takas ederek de belli bir Ethereum karşılığında, belli bir fiyat karşılığında o kartları takas ederek biz de kendimize yeni bir deste de oluşturabiliriz arkadaşlar. Uygulama mainnet'e geçmediği için yapılacak bir işlem yok şu an. altmış beş milyon dolarlık bir fon var içeride bulunan, toplam kullanıcıların yatırmış olduğu miktarlar zaten bu sayfada da gözüküyor. Siz de eğer kullanmayı düşünüyorsanız buraya erkenden hesabınıza bir miktar Ethereum gönderebilirsiniz ve erken giriş yaptığınız takdirde size belli miktarda bir puan verecektir. Bu puanların da bize illaki bir geri dönüşü olacaktır. Ben ana hesabımda bir miktar gönderdim ve hazırda bekliyorum. Uygulama açıldığı zaman buradan elimdeki kartları açıp ya da takas etmeye yönelik işlemler yapacağım arkadaşlar. O yüzden bu uygulamada şu anlık yapılacak herhangi başka bir şey olmadığından dolayı hemen diğer uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Diğer uygulamamız adı EarlyFans arkadaşlar. EarlyFans değişik bir çalışma prensibine sahip. Şöyle ki sağ alttaki butona bastığımızda bizden tweet linki istiyor. Yani atmış olduğunuz bir tweet'i buraya yapıştırarak ayrıyetten burada da paylaşıyoruz bu tweetimizi. Biz burada bu uygulama içerisinde birbirimizin tweetlerini satın alıyoruz. Uygulama bu şekilde çalışıyor. Bu biraz değişik bir mantığa sahip. Daha önce böyle bir uygulama görmedim tweet satın almaya yönelik. Çok da aslında kullanışlı gelmedi, ne yalan söyleyeyim. Neden başkalarının tweetini satın alayım bilmiyorum ama uygulama şu anlık bu şekilde çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Ben gidip de başkalarının tweetini satın almayacağım. Çünkü fiyatı düşer çıkar, bu değişebilir. Ama bu yüzden daha risksiz bir işlem yapacağım. Main hesabımdan paylaştığım bir tweet'i, mesela burada yayınladığım bir tweet'i gidip diğer multi hesaplarımdan biriyle buradan tekrardan satın alacağım. Bu şekilde puan kasmaya çalışacağım. En azından şu anlık en mantıklı gözüken yol o. Çünkü dediğim gibi bu biraz bana riskli geliyor. Neye göre tweet'in fiyatı artıyor düşüyor. Uygulamada çok kişi yok ama aldığı altın miktarına baktığımız zaman yetmiş üç binlik bir altına sahip. Buraya çok kişinin kullanacağını düşünmüyorum aslında. O yüzden buraya kullanmayı düşünüyorum. Çünkü kullanıcı sayısı çok olmayacaktır.
Eğer burada hacimli işlemler yaparsam altın dağıtımından iyi bir pay alabilirim diye tahmin ediyorum. Mümkün olduğunca az risk almaya çalışacağım. Bu uygulama içerisinde sadece kendi hesaplarım arasındaki tweetleri satın alıp bunları takas edeceğim. O şekilde belirteyim. Çünkü dediğim gibi burası bana biraz riskli geliyor. Fiyatın neye göre artıp artmayacağı çok belli değil. Ve biraz da yeni bir konsept olduğundan dolayı biraz çekimser davranıyorum. Tam konsepti anlayamadım çünkü neden birilerinin tweetini satın alayım mantıklı gelmedi bana. Sırf altın beni cezbediyor. O yüzden buraya da bir şans veriyorum ve diğer uygulamaya geçiyorum hemen. Diğer uygulamamız arkadaşlar NFTPerp. NFTPerp aslında Blast ağından önce de vardı. Arbitrum ağında çalışıyorlardı. Şimdi Blast ağında eklediler. Burası benim sevdiğim ve kullandığım bir yer. Burada biz normal kaldıraçlı işlemler yapıyoruz ama tokenlar üzerinde değil, N F T'ler üzerinde yapıyoruz biz bunları. Nasıl oluyor? Burada üç tane N F T koleksiyonu var şu an. Milady, CryptoPunks ve Pudgy Penguin'ler var. Bunların üzerinden biz kaldıraçlı işlemler yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz işlemler sonucunda buradan da altın ve puan kazanıyoruz. Şimdi şunu belirtmem gerekiyor sizlere. Ben iki haftadır kullanıyordum. iki haftanın da sonucunda aldığım altın beni gayet tatmin etmişti. Olay şöyleydi arkadaşlar. Buradan limit emir vermemiz gerekiyor. Yani market buy yapmamıza gerek yok. Limit emir vermemiz gerekiyor. Emrimiz bu şu anki fiyatın yüzde dört üstünde ya da altında olması gerekiyor. O aralık içerisinde değilse buradan altın veya puan kazanamıyoruz. Ve eğer o emir dolduğu zaman, yani emir işlemi alındığı zaman daha fazla altın kazanıyoruz. Eğer emir işlemi alınmazsa, yani sadece emir olaraktan tutarsak kenarda çok daha az altın kazanıyoruz. Ama emir dolduğu takdirde daha fazla altın kazanacağız. Buradan beş x kaldıraça kadar çıkabiliyoruz. Yapmamız gereken şu fiyat aralığına yakın bir yerlerde, tabii ne kadar yakın olursa o kadar çok altın kazandıracaktır bizlere ama takip etmemiz gerekiyor. Siz short işlem girersiniz ama fiyat yükseldikçe yükselir. Emriniz yüzde dördün dışına çıkarsa altın kazanmanız orada sona erecektir. O yüzden burayı takip etmek gerekiyor. İşleme girdiğiniz zaman işlemi de direkt kapatabilirsiniz. Ama isterseniz eğer birazcık N F T'lere hakimseniz buradaki koleksiyonlara, bunları takip ederekten buradan da biraz para da kazanabilirsiniz. Tabii bunu belirtmek gerekiyor ki kaldıraçlı işlemler zaten riskli. Bir de bunun içine bir de N F T'ler girince daha da karmaşık ve riskli bir hale geliyor. Çünkü manipülasyona çok açık bir yer bu N F T'ler. O yüzden burada dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi önceki dağıtımlarda şöyle bir turnuva vardı arkadaşlar. Bir trade yarışması vardı. İlk yüze girenler belli bir altın ödülü kazanıyordu. Ben bir kere ilk elliye girdim. Daha sonrasında iki kere ilk yüze girdim diğer hesaplarımla birlikte. İlk yüze girerseniz eğer elli ve yüz arasındaysanız cüzdan başı on beş, ilk yirmi altı ve ellide otuz adet, daha sonrasında altmış, iki yüz yirmi beş adet olarak artıyor kazanacağınız altın miktarı. Şimdi bu başta birazcık zor gözükse de aslında çok basit. Çünkü kullanıcı sayısı çok az ve sıralamaya girmek oldukça basit. Şöyle göstereyim hemen sizlere mesela şu anki sıralamaya baktığım zaman ilk yüze girmek için arkadaşlar sizin yapmanız gereken işlemler şöyle aşağı indiğimiz zaman bakalım mesela ilk yüze giren kişinin şu an yapmış olduğu total profit Bu arada sıralamada sadece yapmış olduğunuz P N L'ye bakıyor. Yani totalde yapmış olduğunuz kar ne kadar? Mesela yüzüncü sıradaki arkadaş sıfır nokta sıfır sıfır bir bir Ethereum'la ilk yüze girmiş gözüküyor şu anlık. Bu da yaklaşık üç dört dolara denk geliyor. Tabi zarar etme olasılığınız da oldukça yüksek ama genel olaraktan eğer N F T'leri biraz takip edebiliyorsanız ben buradan genellikle kazançlı çıktım ve ilk yüze her zaman girmiş bulunmaktayım. Ve aynı zamanda şöyle bir kural da var. İlk yüze girmeniz yeterli değil. Aynı zamanda minimum bir Ethereum hacim yapmış olmanız gerekiyor. Mesela bu arkadaş doksan dokuzuncu sırada ama henüz bir Ethereum'luk bir hacime ulaşmadığından ötürü haftanın sonunda etkinlik sona erdiğinde listeden elenecek. Çünkü yeterli kriteri sağlayamadı. Kar etmiş olsa bile Ethereum kriterini sağlamadığı için hacimde elenecek. Bu arkadaşlar da elenecek. Bu tamamlanmazsa bu da elenecek. Yani bunlar elendiği takdirde eğer bir dolarlık bir kar işlemi bile sizi ilk yüze sokacaktır, bir Ethereum'luk bir hacime ulaşırsanız eğer. Sıralamaya girmek bu kadar kolay. İlk elliye girmek için mesela şöyle bir bakacak olursak İlk ellinin totalde yapmış olduğu profit otuz beş dolar kırk dolar civarı bir şey yapıyor şu anki bunun Ethereum miktarı. Eğer bunu geçtiğiniz takdirde çok kolay yoldan altın kazanabileceksiniz. Yani NftPerp o yüzden kullanışlı, birazcık daha hakimseniz eğer buradan hem güzel para kazanabilirsiniz hem de güzel altın kazanabilirsiniz bu yarışmalardan. Yarışmaların dışında Insurance Fund denen bir olayı da var. Siz buraya Ethereum stake ederek N I P token alıyorsunuz. Aynı zamanda NFTPerp'in kendi çıkartacağı token'dan da pay almış olacaksınız. Hem de Blast token için buradan puan kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Buranın olayı bu kadar. Ben sık kullanıyorum. Hatta sanırım en çok tatmin edici gold kazandığım yer burası. Çünkü her hafta yarışmada ilk yüze girdiğimden ötürü. Şu anki dağıtımdan normalden azaldı. İlk dağıtımdan doksan bin adet almıştı. Şu an kırk beş bin adet aldı. Birazcık o beni üzdü ama yine de ben burayı kullanmaya devam edeceğim dostlar ve hemen sıradaki yere geçiyoruz. Sıradaki uygulama normal bildiğimiz kaldıraçlı işlem platformu D T X arkadaşlar. D T X de aslında fena bir altın almamıştı ilk dağıtımda ama şu an ikinci dağıtımda yine biraz gelen altın miktarı azaldı. Burayı kullanmamın başka sebepleri de var. Çünkü kendisinin bir airdrop programı var. Aynı zamanda slippage ücretleri çok düşük ve çok hızlı işlemler yapabiliyorsunuz. O yüzden burayı tercih ediyorum. Burayı ara ara kullanmayı deniyorum. Burası her ayın yirmi dördünde snapshot alıp daha sonrasında altın dağıtımını gerçekleştiriyor. İlk altın dağıtımında çok az kullanıcı olduğu için altı yüz dolarlık hacim yapan herkese en az bir gold altın verdiler. Tabii ikinci dağıtımında geçtiğimiz ayın yirmi dördünde yani kullanıcı sayısı bayağı bir arttığı için altın dağıtımı birazcık az oldu. Beni birazcık üzdü en azından altın dağıtımı noktasında. Ama yine de burayı kullanmaya önem veriyorum. Hem kendi airdrop'u için hem de buradan altın kazanmak için buraya da bir şans veriyorum. İşlemler çünkü oldukça kolay, arayüz oldukça basit ve yapılacak işlemler kolay. Yalnız burada likidi de ekleyerek altın kazanamazsınız. Yani vault kısmında siz buraya elinizdeki doları ya da Ethereum'u koyarsanız buradan herhangi bir altın kazanamazsınız. Altın kazanmanın tek yolu var arkadaşlar. Burada trade etmeniz gerekiyor. Trade ettiğiniz takdirde belli bir hacim karşılığında sıralamaya göre buradan bir airdrop alabilirsiniz. Çok kullanıcısı yok ama olan kişiler de burayı aktif bir şekilde kullanıyor. Eğer siz de kendinize güveniyorsanız, normal kaldıraç işlemler yapıyorsanız buraya da mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Ben dediğim gibi burayı yine ara ara kullanacağım. Hem kendi token airdrop'u için hem de buradan Blast Gold kazanmak için buraya da bir şans veriyorum arkadaşlar. Diğer platformda yine aynı şekilde bir kaldıraç işlem platformu.
Ve orası da Wasabi arkadaşlar. Wasabi D T X'e göre çok daha fazla altın kazandı. D T X yaklaşık yetmiş binlik bir altın aldı. Wasabi ise iki yüz yetmiş bin altın kazandığını hatırlıyorum. Şöyle bir listeye tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman D T X arkadaşlar elli dört bin altın almış bulunmakta. Wasabi'ye geldiğimiz zaman ise Wasabi iki yüz yetmiş dört bin altın almış. Oldukça arada bir fark var. Bu yüzden aslında ben farklı kaldıraçlı platformlar deniyorum. Hangilerinde daha az kişi var ve hangileri daha kullanışlı olduğuna göre ben burada işlemler açmaya çalışıyorum. Normalde çok sık kaldıraçlı işlemler yapan biri değilim ama tabii Blast altından faydalanmak için birazcık risk eşiğimi arttırmam gerekiyor. Haliyle kaldıraçlı platformlarda bunun için birebir bir yer. Birazcık belli bir miktar parayı gözden çıkartarak, tabii trade'in başarılı olursa para kazanırsam ne ala, ama kazanamazsam da belli miktarı tamamen gözden çıkartarak buralara bir şans veriyorum ve burada mümkün olduğunca kaldıraçlı işlemler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Wasabi'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar burası da arayüz aslında oldukça basit. Buradan earn kısmından da arkadaşlar burada likidite ekleyerek de puan kazanabilirsiniz. Aynı zamanda burada trade etmeniz de gerekiyor. Ben dediğim gibi farklı kaldıraçlı işlemleri, farklı kaldıraçlı platformları sürekli deneyerek buradan işlemler yapmaya çalışıyorum. Sonucuna göre hangilerinden daha çok tatmin olduysam o alanda ilerlemeyi düşünüyorum. Tabi başta belirttiğim gibi kaldıraçlı işlemlere çok aranız yoksa mümkün olduğunca yine de uzak durmakta fayda var. Çünkü burası biraz daha tecrübe gerektiren bir yer. Ben de kendimi çok tecrübeli görmüyorum bu konuda ama dediğim gibi belli bir miktarı gözden çıkarttığım takdirde hırs yapmadan buradan birazcık bir şeyler tırtıklayıp hem de altın kazanmaya çalışıyorum. Bu yüzden Wasabi'yi de kullanarak buradan da altın kazanmaya çalışacağım. Bir diğer uygulama ise arkadaşlar Blitz Trade. Blitz üzerinden de kaldıraçlı işlemler yapabiliriz. Aynı zamanda spot işlemler de gelecek. Şu an henüz gelmedi ama geldiği takdirde de buradan da işlemler yapacağım. Şu an sadece kaldıraçlı işlemler mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi bayağı bir token listeli buralarda. Normal merkezi borsalarda trade ediyorsanız bence buralara yönelmeniz daha iyi olacaktır. Tabi her yerinde kendi riskleri var, hackleme durumları var. Bunları da göz önünde bulundurarak eğer altın kazanmak istiyorsanız kaldıraçlı işlemlere yönelmek daha mantıklı olacaktır. Bu dağıtımda çünkü gördüğüm kadarıyla en başta Transfer Finance vardı. Sonrasında gelen uygulamalar mesela DistrictOne ve Fantasy'ydi. Yani görüyoruz ki SocialFi uygulamalar top üçte yer almıştı. Onun dışında da diğer kaldıraçlı platformlar, D E X'ler de listenin ilk onunda yer almıştı. Bu yüzden ya SocialFi'lere çok aktif olmamız gerekecek ya da kaldıraçlı platformlarda, bu D E X'lerde birazcık işlem yaparak biraz fee ödeyeceğiz. Evet, biraz belki likidasyon olacağız ama buradan kazanacağımız altının buna değmesini sağlayacağız. Ve son olarak da arkadaşlar B F X'i kullanıyorum. B F X de aslında ilk kullandığım kaldıraçlı platformdu Blast ağında ve buranın ödül dağıtımından oldukça memnundum. Çünkü bekletmeden birkaç saat içerisinde ya da bir iki gün içerisinde yapmış olduğum hacim ve işleme göre anında gold'lu, yani altınları bana transfer ediyordu. Ben burayı da sevdim. Burayı da kullanıyorum. Şu an aktif olarak kullandığım zaten B F X ve D T X'i kullanıyorum arkadaşlar, bu ikisini. Wasabi ve Blitz'e henüz daha başlamadım. Sadece Blitz'e birazcık likidite ekledim. Ama onun dışında oralarda da kaldıraçlı işlemler yapacağım. Çünkü fark ettiğim üzere artık kaldıraçlı işlemlerde birazcık para yakmam gerekiyor daha iyi altın kazanabilmek için. Tabii ilk videoda bahsettiğim günlük check-in olan işlemler, işte Spacebar'da, Blade Swap'ta, buralarda günlük check-in yaparak puan Kazanabiliyoruz. Ama bu yapmış olduğumuz işlemler çok nötr işlemler. Yani nasıl desem, herkesin zaten yapmış olduğu işlemler. Herkes o uygulamalara girip zaten check-in yapıyor. Yani oradan verilecek olan ödül, altın her neyse herkese verdiği aynı olacak. E haliyle herkesin sıralaması da aynı oranda yükseleceği için orası benim iki adım öne atmayacaktır. Herkese aynı adımı atmamı sağlayacaktır. Bu yüzden buradaki riskli işlemleri yaparak daha fazla altın kazanmayı hedefliyorum. Tabii social fee'lerde de aktif olmak gerekiyor çünkü onlar da çok güzel ödül almışlardı. Özellikle fantasy'yi bekliyorum. Fantasy açıldığı takdirde oraya odaklanmayı da düşünüyorum. Eğer uygun fiyatlı bir fenomen bulabilirsem desteme eklemeye çalışacağım. Bu riski de göze alacağım. Fiyatı çok yüksek değilse eğer. Yani bu videoyu özetleyecek olursam arkadaşlar, özellikle social fee'ler ve kaldıraçlı platformlarda risk eşiğinin yüksek olduğu yerlerde güzel altınlar kazanılabiliyor. Tabii EarlyFans gibi çok kimsenin bilmediği ya da NFTPerp gibi çok az kişinin olduğu yerlerde de oradaki altından da pay almak mümkün. Çünkü çok az kişi var içeride ve kişiler çoğu da kullanmayı da bilmiyor tarz uygulamaları. Özellikle N F T kaldıraçlı işlemleri yapmayı çoğu kişi henüz bilmiyor. Uygulamada zaten çok bilindik bir uygulamada değil. Riskinizi belirlediğiniz takdirde belli bir miktarı gözden çıkartarak daha kafanız rahat bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Bütçenizi buna göre ayarlamanız gerekiyor. Eğer sizlerin de varsa Blast hakkında nasıl altın kazanılır, sizin kendi stratejileriniz varsa bunu mutlaka bizimle paylaşmanızı da isterim. Telegram grubumuza katılabilirsiniz, Discord grubumuza gelebilirsiniz. Orada da bunları tartışabiliriz, konuşabiliriz aynı zamanda. Tabii bunların dışında başka uygulamalar da güzel altınlar kazandı. Mesela burada YOLO Games, işte Insert gibi uygulamalarda yüksek miktarda altın kazandı. Özellikle YOLO Games beş yüz elli bin adet altın kazandı. Ama bunu videoda anlatmamamın bir sebebi var arkadaşlar. Çünkü bunlar gamble fee dediğimiz kumar uygulamaları. Yani bildiğimiz normal kumar uygulamalarından pek bir farkı yok arkadaşlar. Şimdi buradan bir Blast Airdrop alacağız diye elimizde olan hazır parayı burada heba etmenin bir anlamı yok. Onun dışında oyunlara geldiğimiz zaman sadece Captain ve Company oyunu oynuyorum burada. Sekai maalesef gözümden düştü çünkü aldığı altın miktarı oldukça az. Zaten çerezlik hediye etmişler. iki bin adet altını kime nasıl dağıtacaklar bilmiyorum. O yüzden orayı da maalesef listemden silmiş bulunmaktayım. Captain and Company oldukça güzel bir altın kazandı. beş yüz kırk dokuz bin adet altın kazandı. Buraya da oynamaya devam ediyorum. Eğer oynayan varsa aranızda yine Telegram grubunda ya da Discord'dan bizimle iletişime geçip zaman zaman birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Eğer sizin de kendinize ait stratejileriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Birlikte hem fikir alışverişi yapmış oluruz hem de buradan gelecek olan airdrop'tan da payımızı almış oluruz. Yeni çarpanlar henüz eklenmedi arkadaşlar. Şöyle geldiğim zaman henüz yeni bir çarpan yok. Bunları bir ay içerisinde nasıl sığdıracaklar bilmiyorum. Blast'ın airdrop'un erteleneceği dedikoduları var. Blur airdrop'un herhangi bir erteleme olmamıştı ama zaten süreç çok uzundu. Bir ay kala hangi çarpanları ne ara ekleyecekler, hepsini tek seferde mi ekleyecekler bilmiyorum. Ama sonucu bekleyip göreceğiz. Umarım Blast Airdrop'u hepimizi tatmin edecektir. Aynı zamanda şöyle benim kendimce ufak bir teorim de var. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Blur'un sezon iki airdrop'undan sonrasında arkadaşlar kazanmış olduğumuz tokenları cüzdana göndermek ya da direkt claim etmek yerine Burada kendisi otomatik stake'e koymuştu bizim tokenlarımızı. Burada stake'de olan tokenlarımız çekmediğimiz sürece her ay sıfır nokta beş çarpanla katlanıyordu. Ve şu an benim puanım yaklaşık yirmi dört milyon yirmi beş milyona dayanmış bulunmakta. Normalde beş milyon olması gerektiği yerde, çünkü buradan hiç çekmedim. Zaten sezon üç Blur airdrop'unun da Blast fonlayacağından ötürü arkadaşlar, yüksek ihtimalle buradaki puanlar da bizim normal Blast'ta kasmış olduğumuz puana dönüşecektir ya da oraya aktarılacaktır. Airdrop da o şekilde yapılacaktır. Çünkü zaten uygulamalar çoğunlukla altın üzerine odaklanmışken puan üzerine çok da fazla gelen bir gelişme yok. Büyük ihtimal buradaki Blur tokenlar için kazanmış olduğumuz puanlar da Blast ağına bu şekilde eklenecektir. Ben bu şekilde tahmin ediyorum. En mantıklı seçenek de bu geliyor açıkçası. Blast hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Eğer kendi stratejilerinizi varsa dinlemek isterim sizlerden de. Sosyal medyadan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.